İsrail aşı yarışında yüzde on ikilik oranla önde. Dünyada nüfusa oranla en yüksek, yani yüzde on bir nokta elli beşlik oranla toplamda bir milyondan fazla insanı aşıladı. İsrail'i üç nokta kırk dokuz oranla Bahreyn ve bir nokta kırk yedi oranla Birleşik Krallık takip ediyor. Bu ülkelerin aksine Fransa'da otuz Aralık itibariyle sadece yüz otuz sekiz kişi aşılandı. Tabloda da görebileceğiniz üzere Birleşik Devletler, yani Amerika Birleşik Devletleri yüzde sıfır nokta seksen dört ile dördüncülüğe oturmuş. Yine web sitemizde paylaştığımız yazımızda interaktif tablolarda görebileceğiniz üzere Çin toplamda dört buçuk milyon doz aşılama yaparken Amerika Birleşik Devletleri iki nokta yetmiş dokuz milyon dozda. Tablolarda görüldüğü üzere dünyada toplam uygulanan doz sayısı dokuz nokta doksan beş milyonken ülkeler arasında en fazla doz aşılamayı Çin yapıyor ve onu Birleşik Devletler, Birleşik Krallık ve İsrail takip ediyor. Bu verilerin toplam insan sayısını değil, doz sayısını bildirdiği de gözden kaçırılmamalı. Zira bir insanın aşılaması genelde minimum iki doz halinde yapılıyor. Şu ana kadar dünyada bir nokta sekiz milyondan fazla kişinin bu virüs yüzünden hayatını kaybettiğini de tekrardan hatırlatalım. Ayrıca Birleşik Devletler iki bin yirmi sonuna kadar belirlediği hedef olan yirmi milyon doz aşılamanın çok aşağısında da kaldı. Peki İsrail neden önde? İsrail aşılamaya on dokuz Aralık'tan itibaren başladı ve altmış yaş üzeri kişiler, sağlık çalışanları ve klinik açıdan savunmasız insanlara, örnek, örneğin kronik rahatsızlığı olanlar gibi her gün yüz elli bin insana aşılama yapıyor. İsrail pandeminin erken dönemlerinde Pfizer-BioNTech aşısını siparişleriyle garantiye almıştı. Ayrıca halka sağlık hizmeti sağlayıcıları aracılığıyla öncelikli erişim olarak aşı hakkında ulaşmaya da devam ediyor. Kanuna göre tüm İsrailliler yetkili bir sağlık hizmeti sağlayıcısına kayıtlı olmalılar. Hali hazırda yeniden seçilmek için kampanya yürüten Benjamin Netanyahu, İsrail'in pandemiden en erken Şubat ayında çıkacağını tahmin ediyor. Ülke şu an üçüncü ulusal izolasyonunda veya sokağa çıkma yasağını uyguluyor diyebiliriz. Fransa peki neden geri kalıyor? yirmi yedi Aralık'ta başlayan aşılama kampanyasının ilk üç gününde Fransa yüzden daha az kişiye aşılama yaptı. Ona kıyasla Almanya Aralık sonunda yüz otuz binden fazla aşı vermiş oldu. Ayrıca Avrupa Birliği aşı onayında Birleşik Krallık ve Birleşik Devletler'den de geride kaldı. Pfizer aşısına onayı Birleşik Krallık iki Aralık'ta, Birleşik Devletler on bir Aralık'ta verirken yirmi yedi Avrupa ülkesinin düzenleyicisi olan Avrupa İlaç Ajansı bu onayı yirmi bir Aralık'ta verdi. Fransa'nın yaşadığı zorluğun bir kısmı da ülkedeki yaygın aşı şüpheciliğinden kaynaklanıyor. on beş ülkede Ipsos tarafından yapılan araştırmaya göre ankete yanıt veren Fransızların sadece yüzde kırkı aşı olmaya istekli. Bu oran Çin'de yüzde seksen, Birleşik Krallık'ta yüzde yetmiş yedi ve Birleşik Devletler'de yüzde altmış dokuz olarak kaydedilmiş. Günlük aşılama sayılarını da yine sizlere hazırlamış olduğumuz blog yazımızdan interaktif tablolar aracılığıyla görebilirsiniz.